Selamun Aleyküm. Aleykümselam. Şiiler Ahzab suresi 33. ayeti kerimeyi tefsir ederken neye dayanarak çarpıtıyorlar? Ahzab suresi 33. ayette biliyorsunuz az önce de birinci kısımda okuduk. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur rijse ehlel beyti ve yutahhirakum tathira. Ayeti kerime yani içinde yer aldığı bağlam müminlerin annelerinden bahsediyor. Ya Nisa en Nebi diye başlıyor. O şekilde devam edip geliyor. Fakat bu 33. ayetin ortasında bir yerde hitap birdenbire müennes muhataptan mütekellim müzekker cemi sigasına dönüyor. Yutahhirakum tathira diye. Diyorlar ki bakın bunun peygamber hanımlarıyla bir ilgisi yok. Burada hitap değişti, siga değişti, kip değişti. Birdenbire eril müzekker bir kipe geçti. Dolayısıyla burada bu kip de bize anlatıyor ki kastedilen Ehli Beyt Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri değil. Ya kim? Ehli Beyt işte. Ehli Beyt kim? Ehli Aba veya Ehli Kisa dedikleri. Hani bizde de bir sahih hadis olarak kaynaklarımızda yer almış. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz abasının altına Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'i toplamış ve işte bunlar Ehli Beytimdir buyurmuş. Diyorlar ki işte Ehli Beyt budur, bunlardır. Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin. Buradaki kipin değişmesinden hareketle böyle bir tefsir yapıyorlar. Bizim alimlerimiz de diyor ki buradaki kipin değişmesi sonunda tathir de var tabii. Ehli Beyt'in tathiri, temizlenmesi ve onlardan kirin giderilmesi var. İşte bu diyorlar masumiyete delalet eder. Ehli Beyt masumdur. Günahları affedilmiştir. Ayette onu anlatır. Bizim müfessirlerimiz de derler ki burada kipin değişmesinden murat Efendimizin hanımlarının dışarıda bırakılması değildir. Hanımlarla birlikte aynı zamanda bir kısım erkeklerin de hitaba dahil edilmesindendir. Arapça gramer gereği bir toplumun içerisinde ekseriyet kadın olsa, ekalliyet erkek olsa bile onlara hitap ederken müzekker sigasıyla hitap edersiniz. Burada da böyledir. Efendimizin eşleri yanı sıra Efendimiz Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin de işin içinde olduğu için Onlardan kirin giderilmesi kastedilmiştir. Yoksa burada Şia'nın anladığı gibi masum imamlar silsilesi kastedilmez. Burada böyle bir şey de var. Arkadaşlar, Ehl-i Beyt dendiğinde sanki otomatik olarak bizim zihnimizde Şia'nın 12 imamı canlanır. Canlanması gerekir. Hayır, böyle bir kayıt yok. Ehl-i Beyt eğer Hazreti Ali, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve daha sonrasına teşmil edilecekse bu kavram, bunun üzerine Haseni ve Hüseyin'i bütün kollar girer. Yani seyit ve şerif olan herkes bunun içine girer. Bunun belli bir koldan gelen belli isimlere tahsis edilmesi için Kur'an'da ve sahih kabul ettiğimiz sünnette hiçbir delil yok. Neden Ehl-i Beyt 12 imamdır? Neden Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenler Ehl-i Beyt değildir? Neden Hazreti Ali soyundan gelip de diyelim ki İmam Muhammed Bakır'dan sonra dallanmaya başlayan kollar, İmam Muhammed Bakır, Cafer-i Sadık, Musa Kazım kolu dışındaki kollar Ehl-i Beyt'ten sayılmaz? Bunların tatmin edici, ikna edici cevabı yok.